Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil. Arkadaşlar bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün yanımda Liberal var. Liberal'a kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Liberal'a diyeceğim ki kardeşim sen oynamayı bilmiyorsun, çık klandan carçurt. Tepkisini ölçeceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. İyi seyirler. Fikirlerinizi yorum kısmına yazarsınız zaten. Hadi bakalım. Let's go. Liberal. Alo.
Efendim abi.
Tam V S atıyoruz ha.
Atak abi.
Hadi. Ben normal bir V S atacağız arkadaşlar Liberal'le. İşte videonun başına söyledim zaten. Rahatsız olma diye mikrofonu kapattım Liberal. Haberin olsun. Hadi başlayalım.
Yok sıkıntı yok abi. Canın sağ olsun abim.
Aslan parçası be. Hile kullanma ha, normal ses git git gel yapması için ben bunu kurdum.
Evet şimdi ha o zaman tamam sen emniyete al da. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok aslan parçası.
Nasıl?
Hadi bakalım. Şimdi kendisinin haberi yok. Şimdi onu ben çileden çıkartacağım böyle.
Halil.
Ne?
Gözükmüyor lan. Lan yine başladık geveze ya. Bu gözükmüyor. Sen neredesin?
Ne?
Lan nereden sıkıyorsun?
Oğlum bu gene kendi kendine konuşmaya başladı ya. Bu gene kendi kendine konuşmaya başladı ya.
Ya bu geveze ya sen kalksana kafanı ya Allah Allah da konuşma. Ya baba.
Bu gene kendi kendine konuşmaya başladı arkadaşlar ya.
Oğlum.
Hadi bakayım.
Oyda abi böyle yani senin ölmen lazım.
Ama Liberal sen çok niye bu kadar kötü oynuyorsun? Biz mesela bak
<laughs>
çok kötü oynuyorsun ama ha.
Bu avantaj. Sakin ol. Kazanacağım. Allah. Allah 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 Allah. Gelme gelme üstüme geldim.
Yani kardeşim bu kadar kötü oynama be. Oy yeah.
Abi oha ya.
Hile açmamışım oğlum ben. Vallahi hile açmamışım orada.
Mama kuzu yat gel.
Helal.
Yat aşağı. Ağlam oyna.
Hadi Liberal, hadi kardeşim.
Bas.
Vallahi Liberal abicim sesim geliyor mu sana?
Geliyor.
Yani bu kadar terbiyesizlik yapma.
Gel açıkla. <laughs>
Şöyle değişik sesler çıkarma vallahi bak senin, ben sinirleniyorum zaten. Tamam mı abicim?
Allah Allah öyle mi oldu? Oy güzel vurdu lan.
Ya Allah bak yani böyle boş konuşma.
Helal la gelişme var sende ha.
Bak böyle boş konuşma vallahi seni klandan şimdi atarım abicim.
Allah Allah.
Arkadaşını da silerim.
Ya, ya Allah Allah niye atıyorsun ya? Ben sen bir defa beni klandan bile atamazsın çünkü çok emeğim var klanda tamam mı? Bu şaka metin full screen'lere atıldı.
Vallahi bak klandan şimdi seni atarım. WhatsApp'tan numaranı her yerden engellerim.
Atıldım.
Abi oha ama ya bu vuruş da normal değil. Engelleyemezsin abi. Sende o yürek yok abi. Sen beni versin abi. Allah.
Vallahi kardeşim şimdi seni atarım klandan. Böyle boş konuşma.
Allah Allah. Ben seni bir ne vereyim mi? Sana o zaman gör.
Allah kardeşim. Sen
Abi ama bu normal değil ki bu vuruş ya.
nasıl normal değil oğlum? Oyunun oyunu işte ya.
Yat aşağı. Ağlama tamam sus ağlama.
Z- Zaten bu aralar yayında yayınlarda çok senden şikayet geliyor.
Ağlama.
Herkes senin bir şeyini buluyor.
Nasıl şikayet geliyor abi? Ne şikayet geliyor da klandan mı aç?
Yani ben sana söyleyeyim abicim.
Allah Allah. Ben yayında şikayet geliyor da klandan mı açacağım? Ben klanın en önemli üyesiyim bir defa.
Oğlum ben sana ben sana elli defa dedim ki bak akıllı dur, insanlara karışmasın, gevezelik yapıyorsun. Tamam abicim, sen bu son videomuz.
Ha.
Bundan sonra sen yoksun artık. Nereden engelleyeceğim ben?
Ya nasıl olmayacağız abi? Ne olacak son video oldu ya? Ha demek bunun için beni çağırdın ha? Vay be.
Vallahi ben sana söyleyeyim. Son videom ve veda videosu zaten bu.
Oy. Abi nasıl ya? Benim o kadar emeğim var olur mu ya?
Vallahi abicim beni hiç ilgilendirmez.
Abi sabah sabah beşte kalktım sırf rank kasmak için. Allah ne ara yanıma geldin. Abi olur mu öyle şey ya? Şaka yapıyorsun abi değil mi?
Vallahi liberal.
Abi şaka değil mi abi?
Ben herkesinden şikayetçi kardeşim. Yani ben seni severdim. Yani sen çok gevezelik yapıyorsun bu aralar zaten. Ondan dolayı mecburen seni göndermek zorundayım.
Ya abi nasıl gevezelik yaptın ya? Abi nasıl ya?
Vallahi abicim artık
Yok ya yok sen atmazsın ya. Şaka yapıyorsun abi ya. Benim o kadar emeğim var abi olur mu ya?
Allah kardeşim. Tagını değiş bu arada.
Ben zamanımı harcadım abi.
Tagını tagını değiş abicim. Bir daha yayınlara da gelme.
Abi ya şaka mısın ya abi ya?
Vallahi numaranı da sileceğim senin.
Abi yok ya hayır istemiyorum ya.
Vallahi gidip bir ton şikayet geliyor senin hakkında.
Ya bak ya bak ya hem vuruyor hem klandan atıyor ya. Allah kahretsin ya. Kimden şikayet geliyorlar? Kimden şikayet geliyor? Ez bueno ma.
Vallahi kardeşim. Biraz saçmalıyor böyle bir sıkıntısı var herhalde bu çocuğun ya.
Abi benim o kadar emeğim var. Ben atamam onların hepsini kusura bakma.
Vallahi kardeşim.
Sen çık klandan ben niye atıyorsun ya Allah Allah.
İsmini değiş. Şimdi sana birazdan ucuya da atacağım hesabına. İsmini de değiş.
Allah abi yo bana ne ki? Benim o kadar e, e, şeyim var emeğim var kusura bakma. Bana ne?
Vallahi beni hiç ilgilendirmez kardeşim. Seni göndermek zorundayım.
Ya abi hayır ya hayır ya. Bak oynayamıyorum zaten bak benim canımı sıkma benim ha.
Vallahi kardeşim mecbur gitmek zorundasın çünkü P M G L'de de hiçbir şey yapamadın.
Bak ya.
En son P M G L'e soktum ben seni dedim.
Abi elimden geleni yaptım abi ya. Niye öyle diyorsun ki?
Vallahi orada da hiçbir şey yapamadın. Yani seni göndermek zorundayım abicim.
Abi bak oynayamıyorum sinirden bak.
Ya abi e, o kadar emek ne olacak abi?
Başka kalanda gösterirsin artık o kadar emeği.
Vay be, demek ki evimize saygı duyulmadı ha. Anasını satayım hayat.
Bu seninle alakalı bir şey kardeşim ya. Sen biraz terbiyesiz olduğun için.
Abi ya, abi olmaz, ben kabul etmiyorum bu arada. Sen şaka yapıyorsun şu an.
Allah kardeşim. Lan son videoydu. Bu, bu videoyu da güzel çekelim dedim.
Bak vuruşa bak.
Seni uğurlayalım yavaştan.
Abi nasıl güzel çekelim ya, olur mu ya? Daha nice videolar çekeceğiz ya.
Vallahi kardeşim beni hiç ilgilendirmez.
Benim bir sürü emeğim var. Allah Allah. Ya abi hayır ya, bana ne ya?
Yani seni mecbur göndermek zorundayız. Yani mecbur göndermek zorundayız. Kalanınızdan birçok kişi seni istemiyor.
He. Allah Allah.
Yani vallahi birçok kişi seni istemiyor zaten. Sen gelmeni istemiyor.
Hayır, saygı artık artık. Oha ya, vuruşu kes.
Maçı bitirelim hemen.
Ya abi sen. Abi hayır ya.
Lobiden şey yapayım seni. Arkadaşını da sileyim.
Lan adam ciddi ciddi atacak. La yok yok. Allah Allah. Gitmeyeceğim. Açarım şimdi el alem ha.
Ben şimdi WhatsApp'tan numaranı da sileceğim.
Bana ne ki? Allah abi. Ya var ya.
Vallahi kardeşim. Oynamayı da bilmiyorsun zaten. Baksana sabahtan beri bir el, vallahi bir el bile vuramadım vallahi.
Bak oynayamıyorum şimdi ben. Vallahi oynayamıyorum. Allah kahretsin. Sabahtan beri ölüyorum.
Oynamayı da bilmiyorsun zaten. Biter.
Lan oynayamıyorum artık. Oha bitti lan.
Vallahi kardeşim şu seni klandan atayım ben.
Abi.
Klandan atalım liberalı. Gel kardeşim lobiye.
Ya abi. Abi şaka yapıyorsun değil mi abi ya? Tam normal video çektik daha yeter. Tam yeter de şaka bitti de abi.
Ya çok şikayet var abicim senin hakkında. Mecbur atmak zorundayım seni ya.
Abi nasıl şikayet var ya?
Abicim profil resmine baksana ya.
Bakayım abi. Sen de bak abi profilime.
Allah'tan açılmıyor profil.
Abi ne var, mis gibi profil işte.
Bu ne oğlum? Profil koyduğun resme bak ya. Ben arkadaştan sildim abicim.
Abi mis gibi değil mi abi?
Vallahi sen çok şımarmışsın.
Ne abi?
Çok şımardın zaten. Bu terbiyesizlikleri kaldıramam.
Abi o kadar emeğim var klanda. O kadar, o kadar yıllar, aylar geçirdim, yıllar geçirdim.
Abicim geliyorsun diyorsun e, abi e, askerlik başvurusu buradan mı yapılıyor?
Onlar ne olacak?
Şey başvurusu buradan mı yapılıyor?
Abi ne bileyim, ben bir an doğalgaz boru hattı oradan düşünüyor zannettim, o yüzden yazmıştım.
Vallahi kardeşim klandan da attım seni.
Abi, la attı şaka bak. Abi yok yok ya yok at. Allah abi abi yapma ya valla. Tamam da şaka da hadi anladım da hadi geri al klana da.
Ma- Liberal silmek zorundayım kardeşim. Sen atmak zorundayım, mecburum yani buna.
Abi tamam bir daha yapmam, sen şimdi niye atıyorsun ki?
Abicim klanda çok şikayet var senin hakkında. Çok kişi rahatsız ediyorsun zaten.
Rahatsız mı ediyorum?
Çok kişi rahatsız etmişsin.
Evet saatlerimi verdim abi, o ne olacak? Aylarımı verdim.
Yapacak bir şey yok kardeşim.
Abi o kadar emeğim boşa mı gitti yani? Ya bu muydu yani?
Boşa gitti.
Bu kadar mıydı yani?
Bu kadar kardeşim. Adam son sözünü söyle, ben çıkacağım.
Yani abi her güzel şeyin bir son olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik demek ki. Vay be abi. Olacağı varmış olmuş be abi.
Şimdi ben sana bu U C'de atacağım. İsmini de değiş.
Abi hayır ya. Vallahi yok abi çıkmayayım ya. Affet abi ya. Lütfen abi özür dilerim ya.
İsmini de değiş. İsmini de değiş abicim. Ben sana WhatsApp'tan engelliyorum.
Abi yok ya.
WhatsApp'tan da engelliyorum. Gelme abicim. Ben vallahi seni görmek istemiyorum çünkü.
Abi ya niye abi ya özür dilerim abi. Ne yaptım bu kadar?
Vallahi kardeşim özürler boş.
Ne yaptım bu kadar da klandan atayım ya.
Ee, her şey boş. Ben atmak zorundayım. Profil resmin, çete gelip yaz, yazma şeylerin, küfürler. Hep sen aldın atıyor. Daha yeni bak başta geveze. Saygısız bir insan olmuşsun. Yani Allah'a emanet diyorum ben sana.
Yani abi. Abi hayır ya. Al abi geri boş ver ya. Vallahi ya.
Abi sen akıllanmıyorsun ki. Yani ben sana yirmi y- bak ben sana yirmi defa dedim ki klandaki oyuncularla tartışmaya girme.
Abi nasıl akıllanmıyorum ya. He.
Sen herkese tartışmaya giriyorsun.
Allah Allah. Ya abi o, tamam bir daha yapmam ne olacak ya?
Görüşürüz kardeşim.
Ya abi ya al bir daha ya. Boş ver abi. Özür dilerim tamam.
Yok abicim yok, Allah'a emanet. Kendine iyi bak.
İyi o zaman abi.
Bay bay.
O hocaya da gelmiş bu gerçekten attı beni ya. Oo.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Vallahi ne diyeyim abi iyi o zaman. Allah'a emanet abi ne diyeyim.
Bir daha WhatsApp'tan engelledim yazma bana.
Abi bu kadar o kadar dolduk mu be abi ya?
Sen yaptın kardeşim.
Ben mi yaptım? Ya abi
Yapacak bir şey yok.
abi yapma yapma özür dilerim abi ya. Abi pardon abi ya.
Abi vallahi bir de olmaz söz. Vallahi özür dilerim.
Eyvallah kardeşim. Yapacak bir şey yok. O ismini de değiş hemen şimdi lobide.
Oo abi. Problemi değişeyim abi. Oo.
Tamam hadi. Allah'a emanet kardeşim.
Abi sen
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
abi o zaman Allah'a emanet ne diyeyim. İyi abi. Görüşürüz abi.
Ulan sonunda çok üzüldü ama. Sonunda bir tık üzüldü. Ama geri alacağım. Birazdan Liberal'ı ararım ben. Sıkıntı yok. Onu geri klana geri alacağım arkadaşlar. Sıkıntı değil. Ne diyelim? Bugünlük bu- bu- e, video böyle olsun. Yine güzel bir videoydu. En azından bir kışkırtma gibi bir şey oldu ama tam kı- olmadı ama tam olmadı video. Tam istediğim gibi olmadı. Düzgün tepkiler vermedi çünkü. Yine iyiydi. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmuyoruz. Allah'a emanet. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.